Mevsim geçişlerinde kuşlar daha fazla tüy dökerler. Bugün size beş adımda tüy dökümünü en sağlıklı şekilde atlatmayı anlatacağım. bir. Dengeli beslenme. Yumurta, aspur ve mevsim ve sebzeleri sayesinde yüksek protein içeren gıdalar kuşların tüy gelişimini destekler. iki. Vitamin takviyeleri. Özellikle B vitamini ve biyotin içeren takviyeler yeni tüylerin daha güçlü ve canlı çıkmasına yardımcı olur. üç. Banyo imkanı. Ilık suyla düzenli banyo kuşların derisini tahrişini azaltır, kaşıntıyı da engeller ve yeni çıkan tüylerin daha güzel ve gür çıkmasını sağlar. dört. Ortam nemini ayarlama. Kuru hava kuşlarda tüy dökülmesini arttırabilir. Hafif nemli bir ortam sağlamak için kuşların odasına bir nemlendirici koyabilirsiniz. beş. Stresten uzak tut. Gürültü, ani değişiklikler ve yalnızlık kuşların tüy dökülmesini tetikleyebilir. Onlara huzurlu bir ortam sunduğunuza emin olun. İşte bu ipuçlarını uygulayarak kuşların sağlıklı ve parlak tüylere sahip olmasını sağlayabilirsiniz.